Şimdi kardeşimi size getireyim mi?
Hı hı.
<clears throat> Gelin. Benimle. Şimdi kardeşim nerede biliyor musunuz?
Nerede?
Gelin bakalım. Şimdi çok komik bir yerde. Beni saklanıyor benden. Saklambaç oynuyoruz sanırım. Evet. <laughs> Ben de bugün arkadaşlar benim neyim var biliyor musunuz? Şuna bakın. Yakından size göstereyim mi? Hadi gel. Gel arkadaşlar. Kameraya bak.
Dur bir dakika, kıpırdatma. Şöyle tut. Burası biraz karanlık oldu. Işığa doğru gel. Işığa doğru gel. Heh, dur bakalım burada.
Bakın. Şunun tipine ya.
Allah'ım.
Bakın arkadaşlar. Bunu yuvasına koymak istemiyorum.
Ne yapacağız peki?
Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Bunu
Yuvasına koy, biraz uyusun ama ondan sonra yaparsın.
arkadaşlar sıcak kapatıyorum çünkü bu dışarıya çıkmaya çok heyecanlı. Yine aldım şey yapmaya çalışıyor esini.
Ah. Asla izin veremeyiz.
Aslında ben de asla
Gördün mü? Esini mi yapmaya çalışıyordu?
hayır ama ben onu yine de bu oldu da kraliyet arasından uzak tutayım.
Kraliyet halısı.
Arkadaşlar şimdi Allah kardeşimi unuttum. Siz şunu bakın. Ufaklık benim neşe. Elime geliyor, ne yapıyor biliyor musunuz? Böyle çok hafifçe ısırıyor beni. Hafif ısırıyor. Hiç kanatmıyor. Böyle sert ısırırsa kanar.
Evet.
Yani bakın böyle, bakın böyle derime alır.
Allah korusun, evet.
Böyle derimdeki bu şey çıkar. Değil mi?
Altındaki kemik gözükür.
Evet. Arkadaşlar şimdi kardeşimi süsledeceğiz. Süsüm nerede biliyor musunuz? Burada. İşte süslerimde. Bu olmaz. Biraz çık saçlı. Bu olur.
Evet.
Çünkü onun koyacakları bu da olur.
Hı hı.
Bu da olur. Bu olmaz. Bu da olmaz. Bu olur. Bakın arkadaşlar hep ben böyle olanları seçiyorum. Çünkü bakın şunun altına pembe.
Oy.
Şimdi bakın. <laughs> Ay, şimdi bunu Sarı hiç görmeyecek. Çünkü Sarı uyuyor. Şu anda Sarı kamera çektiğim Sarı bak.
Arkadaşlar sana uykuya daldı. Arkadaşlar şimdi bunları buraya dizeceğiz. Tamam mı? Diziyoruz. Biliyorsunuz siz beni videolarda görüyorsunuz. Hep bana hediye alıyorlar, hediyeleri görüyorsunuz. Şimdi bana ne hediye gönderdiler biliyor musunuz?
Hı.
Şimdi bunu önce koyalım. Bir şuraya koyalım önce. Koyalım. Bakın stickerlar yapıştırdım kardeşim. Şimdi beğensin diye.
Wow.
Arkadaşlar bu benim kendimi de yapıştırdım buraya. Şimdi arkadaşlar size göstereyim mi? Yine eşyalarımı.
Hı hı.
Buradaki yine eşya şu. Bu kışlık için. Kışlık için. Bakın içine, içinde yıldızlar var. Yıldız yıldız.
Wow.
Bir çevireyim mi burasını?
Hı hı.
Çeviriyorum. Do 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 parmağım.
<laughs>
İnanmasın senden geçiriyorum bu şarkıyı çok seviyorum. Siz bile bu şarkı yapmalısınız. Aa. Büyük abim beni bekliyor. Büyük abim kim biliyor musunuz? Videoda çektiğim hani fındık ailesindeki erkek vardı ya.
Hı.
Fındık ailesindeki işte ben de ona benzetiyorum oyunumu. Çünkü onlar daha da güzel çekiyorlar.
Hı.
Onlar çok güzel çekiyorlar. Birisi oradan konuşturuyor bir şey ya. Arkadaşlar yemek yapacağım. Ne?
Peki kime yemek yapacaksın?
Kocaman.
Kocana. Tamam, kocan daha işten gelmedi mi?
Gelmedi.
Tamam.
Arkadaşlar oyun oynuyorum. Ben ablayım aslında. Ama yine de oyun oynuyoruz. Şimdi meyve sebzem orada kaldı. Şimdi ben bunu marketten almalıyım. Tencerelerim yok.
Olamaz. Nasıl yemek yapacaksın?
Hepsini alacağım tabii. Nesi biliyor musunuz? Huy, çok da en güzel. Oy, yemek masam diyecektim ama yemek masam yok ki. Yemek masamın altındaki içinde ne var biliyor musunuz? Bavul bavul. O yemek sepetinin içine.
Hmm.
Aa, bu da yemek poşeti. Bunları çıkarsak yemek poşeti. İçinde
O ne?
<laughs> şey bu. Bir şey. Bisiklet kornası.
Hmm.
Bu da arabaya takılan yapıştırıcıyla takacağız. Hop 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 hop.
Evet, artık onu takabiliriz arabaya.
Bakın.
Doğru.
Acıtma dudaklarını.
Buradan da müzik çalar gibi. Eğer bundan bir müzik çalsaydı tabii.
Çok güzel olurdu.
Biliyor musunuz? Benim kocamın gitarı var. Eskiden şarkıcı olmak istedi.
Wow.
Eskiden şarkıcı oldu. Gitar çalıyordu. Ben de onun imzasını almıştım.
Bak bak bak.
Biz böyleydik. Bakın benim çizdim.
Ama içi boş.
Oraya yorama. Burası birazcık dalık galiba. Ben buradan birazcık korktum. Bakın bu benim en son saatim. Ama buradaki yapışkan gitti. Çünkü çok fazla saatimle yıkadığım için.
Evet.
Ama hala sayıları gösteriyor. Bu saati buraya asacağız. Ah! Yer sert olursa. Sen sert ol, sen sert ol. Sert ol, sert ol, sert. Arkadaşlar aslında hamsterımın uykusu yok. Çünkü sabahleyin de uyudu. Ben okuldan geldiğimden de uyudu arkadaşlar. Ben yarın okula gelemedim arkadaşlar. Neden biliyor musunuz?
Neden?
Çünkü ben geceleyin kustum.
Oy.
Hasta arkadaşlar. Ay.
Peki neden hasta oldun?
Çünkü betonlara bastım.
Evet.
Arkadaşlar tacımı takacağım.
Bence de tak saçlarına gelmesin ön.
Şimdi pazara gideceğim. Annem bana pazara gitmemi istedi. Oradan meyve alacağım.
Hı hı.
Gelin benim. En güzel tacımı taktım. Asırım gelin. Gelin. Kılıç olmaz, kılıç olmaz. Çünkü babam zaten daha kılıç kullanmayı bilmiyor ki, kılıçtan korkuyor.
Kim?
Babam kılıçtan korkuyor. Allah Allah. Kılıçtan korkan kocam olmuş. Koca söyleyemem. Nerede, nerede? Ah, pazara yaklaşıyoruz. Ah, pazar neresi?
Bilmiyorum, senin bilmen lazım.
Burası, burası, burası. Neredeydi?
Oo, pazarda çok eşya var.
Ben hangisini alsam?
Bilmiyorum, hangisini almak istiyorsun?
Ay bir saat bir sırt çantası alacağım.
Olur.
Bir de bu kasayı alacağım. Bütün eşyaları.
Tamam.
Önce ödeteceğim. Bu kaç lira? 15. Çok fazlaymış.
Evet.
Al parası bu. 10, 6 lira. Çok ucuz.
Evet.
Al parası da. Ay Allah. Yanlış. Arkadaşlar şurada biraz Veriyorum. Atı alacağım. Tek başına kalmış. Buraya koyacağım. Onu eve götüreceğiz. Ay, bakın çöp kovasındaki yumurta.
<laughs>
Ay.
Kaplanın düştü.
Ha, ne? Hayır hayır, bu bize gerekli değil.
Tamam.
Aa, bu tavuktu.
Tamam.
Tavuk.
Taşıyabilecek misin?
Taşıyabilirim. Kocamla eğer görüşemezsek. Ah. Seni ağırlık basan. Bunun içinde çok fazla şey konuşuyor. Çok fazla şey var. Kızım sen uyandın mı? Sen uyandın mı?
Kızını evde tek başına bırakıp alışverişe mi gittin?
Hı? O uyuyordu. Şşş.
Tamam.
Çıkıp kapıyı kapat. Arkadaşlar buradaki şeylere bakın. Tavuk değil bu resmen.
Ne?
Bunlar oyuncak. Bu da oyuncak. Oyuncak koymuşlar bunların içine. Bu da balık.
Olamaz.
Yemek pişireceğiz. Ne? Oyuncak mı? Ben oyuncak beklemiyordum. Ne oyuncağı yahu? Her neyse kardeşimin yanına koyayım da şöyle oynarken.
Bir kardeşim diyorsun, bir çocuğum diyorsun, bir babam diyorsun, bir kocam diyorsun. Karar ver artık. Şimdi buradaki bebek senin neyin oluyor?
Kardeşim.
Tamam.
Arkadaşlar.
Sen onun ablasısın.
Arkadaşlar maması.
Evli misin?
Hayır.
E kocam dedin az önce.
Ben çocuğum çünkü. Oyunda öyle yapıyorum.
İyi, az önce kocam kılıç kullanmasını mı bir şey falan söyledin.
Kocam kılıç kullanmasını bilmiyor. Kılıçtan korkuyor dedim.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar şimdi mama yedireceğim kardeşime.
Tamam.
Artık oyuncak. Arkadaşlar gerçekten pazara gittim. Bakın mamasına mama yaptım.
Evet.
Al ye. Uçak geliyor, geliyor, geliyor ve ham yuvasını indiriyor.
Aferin sana.
Aldım. Geliyor geliyor kaplan 3. Geliyor geliyor kaplan 3'e. Hop yuvasına giriyor.
Ne güzel yediriyorsun öyle. Sanırım kardeşin seni çok seviyor.
Anne aslan aslan geliyor, aslan geliyor, yavrular geliyor, yavrular geliyor. Anne aslan geliyor, anne aslan geliyor, hop yuvasına giriyor. Baba aslan geliyor, baba aslan geliyor, pat yuvasına giriyor. Yavrular geliyor, pat giriyor. Abla kaplan geliyor, geldi. Aslında altın mama var. Altın mamayı yapmayı çok istiyorum ama altın mamaya sıcak su gerek. Ve şey gerek. Ben de almadı. O ve de şey gerek. Un bizde yok ki.
Un bizde var.
Ah, arkadaşlar alamıyorum ya. En büyük mamayı alacağım kardeş. Şimdi kardeşim bir diyecek. Ha, durun, önlük seçeceğim yemek yedirmeden önce.
Evet.
Önlüğüne şimdi önlüklerimi çıkartıyorum. Ah, nereye gidiyorum ben yahu? Gittiğim yere şaşırdım. Önlükler neredesiniz? Önlükler. Önlük benim gözlüğüm olmaz. Bir de denize gideceğiz otelden sonra. Otelden sonra denize gitmek için gözlük. Çünkü ben dalacağım orada. Oh, bakın size damlamı göstereyim mi? Şuradan elimi çıkartayım önce. Şimdi takayım. Uy. Bayağı da hiç kullanmıyorum şimdi. Ha, takar mısın anne?
<clears throat> Bir telefonu tut. Dur önce saçlarını biraz geriye atalım. Hazır mısın?
Hı hı. Ay.
Bir dakika, kaldır kafanı. Oldu.
Arkadaşlar damlama bakın. Bakın. <gasps> Hey, gümüştü mü? Gerçekten de istediğim ama olsun.
Balıkçı. Balıkçıdan kurtuldum. Önce gördüm. Dalış parkaydı.
Ha evet. <laughs>
Neden sesler geliyor?
Plastiğinden. Plastiği vakumlu. Gözüne su kaçmasını engelliyor ya ondan.
Bakın.
Oo.
Buralarımda neden böyle şeyler var? Neden böyle?
Çünkü denizin dibini görebilesin diye. <laughs> Oraya bakınca ne görüyorsun?
Ne mi bağlı?
Hmm. <laughs>
Arkadaşlar bakın bende bu var.
Aa.
Ne biliyor musunuz? Size göstereyim mi?
Woohoo! Ah. Çok yakındansın.
Çıkın.
Birazcık daha.
Hayır.
Tamam. Hı. Aferin sana.
Arkadaşlar ben bu ateşi çok seviyorum ben.
Bunun adı ne biliyor musun? Dart.
Sert mi bu?
Dart, evet. Daha sert atmalısın.
Sert nasıl atabilirim? Buralara gelmeyecek.
Huhu.
Hayır. Aa. Daha da mı sert?
Evet. <laughs> Öyle olmaz. Öyle olmaz. Çok yakınsın.
Anne.
Hadi.
Ya! Sinirleniyorum artık.
Yapabilirsin.
Böyle durdurayım.
Hı hı.
Hı?
<laughs> Olur.
Ya! Bak.
Bütün gücünü atmıyorsun ki.
Bak kızgınlaşacağım sana. Vallahi seni tuvalete alırım. Atarım bir de sifonu çekerim.
Korktu senden.
Bak. Bak seni tuvalete atarım bir de sifomu çekerim. Ben bak Güneş'e de söylüyorum. Seni tuvalete atarım bir de sifomu çekerim. Seni tuvalete atarım bir de sifomu çekerim.
Çok yakınsın.
Ya! <laughs>
Bir de böyle kolunu böyle çekip böyle hızlıca bırakmalısın. Evet. O tele geldi. Bir daha, bir daha aynı şekilde dene. Bu sefer yapacaksın.
Bak gördün mü? Kolunu ger, hızlıca bırak. Oha, kapıya değil, kapıya değil.
Bak bak sen tuvalete atarım sifonu şekeri.
Ama kapıya atıyorsun. Şşt. Olamaz. Hira, senin bu hallerinin insanların görmesini istemezdim ama.
Ben şimdi mahvedeceğim ok. Bak bana odunla. Atıyorum artık.
Allah.
Seninle oynamayacağım. Bak seninle oynayacağım.
Tamam.
Nerede bu?
Halının üstünde. Elinin, sağ elinin yanında.
Arkadaşlar. Bakın bakın böyle yapacağım.
Çok yakından atarsan asla gelmez. Bir de ver bakayım, bir de ben deneyeyim mi?
Tamam.
Çenene bir şey yapıştı. Çenende bir şey var.
Gıdıklama.
Bak.
Ne var? Babası. Ay. <laughs> Elim koptu.
Çekil ama altından, sana gelmesin.
Ne oldu?
Yanlış yer attım.
Ne oldu anne? Yoksa burası mı geldi?
Bir şey olmadı. Hayır, elleme orayı.
Neden böyle yaptın?
<laughs> Bence biz o dartı oradan <laughs> kaldıralım. Git kaçıl kenara. Ama bak bir yandan da nasıl attığıma. Bak. Böyle tuttun ya. Elini böyle kaldırıp bütün gücünle vurmalısın bak. Gördün mü?
Yok. Ortaya hiç kimse fırlatamadı. Ah.
Ama kapıya değil. Kapıya asla. Baban görürse bizi mahveder.
Nişan al. Ve
Birazcık daha sert vursaydın olacaktı.
böyle
Gel elinle birlikte atalım. Gel. Gel buraya. Elini kaldır. Bırak dediğimde bırak, tamam mı? Böyle atacağız. Bak böyle. 1, 3 atacağız. 2, 3 at. Ya yere değil. <laughs> Ama yere değil. Hadi 1, 2, 3. Huh, gördün mü? Ben sana söylemiştim. İşi birazcık ciddiye alırsan başarırsın.
Bu sefer de çok ses. Sen.
1. Birazcık daha uzaktan. 2, 3. Ama kapıya değil dedim ya. Ama kapı olmaz. İşte hayır, sakın, ne yapıyorsun? 1, 2, ama 2 de attın. Ama 3 dememiştim daha. Hilebaz. 1. Gerdir elini böyle bir kaldır yukarı bak şöyle. Heh. 1, 2, 3. <laughs> Bence var ya Hira, onun ucu körelmiş. Babanla ben onu ata ata duvara gelmişti hep. Baksana ucuna sivrililiğini ver bakayım. Ucuna sivrililiği gitmiş.
Gerçekten.
Çekil bakalım. Bir de deneyeyim mi? Bak böyle bak. Bak bak koluma bak. Şöyle atmalısın, tamam mı?
Bir de sen de.
Hiracığım, ilk öğrendiğimde ben de atamıyordum. Ne yaptım? Hı?
Ne yaptın?
Ata ata öğrendim.
Ben de. İlk olan kazanır, sona kalan dona kalan. İlk önce alan kazanır, sona kalan dona kalan.
Kız dikkat et. Aa, aa. Şu ağzına sokma oyundan bebek değilsin artık, vazgeçsen diyorum.
Anne kaplan mı?
Hira kaplansın. Doğru.
Annem
Ama kaplan da gidip bunları dişleriyle almaz.
ne yapar?
Pati atar. <laughs>
Isırım. Sana kalan. Dur şöyle.
Onu da bana ver.
Hayır hayır. Biz kendimiz alacağız. Benimkini de şöyle senin yanına ayırayım. Hadi sana kalan dona kalır.
Oo, hepsini aldın.
<laughs> Sen de yeşil al.
Bunu çok güzel atmıştın. Hadi bakalım.
Asıl yok. Aa!
Ne oldu?
Sivri gel.
Kaplan hemen böyle yapar mı?
Sivri gel.
Evet gelir. O yüzden birazcık geride durmalısın dedim ya. Uzaktan her zaman daha güzel atılır Hira. Ama bütün gücünle böyle böyle ah Esabi'ye taş vermişsin de taşı yere atıyormuş gibi değil. Sen ablasın ya. Böyle tutacaksın. Bak arada anne de atamıyor. Ne var yani bunda? Bir daha. Vah bu sefer oldu. Ha! Hadi bakalım. 1, 2, 3. <laughs> Hadi bakalım. 1, 2, bütün gücünle. 3. Of, keşke oraya gelseydi saplanacaktı. Bir daha. Hira bütün sinirini çıkart. Sinirle at annem. Aşağıya değil kız. Buraya. Görmüyor musun hedefi? <laughs> Hedefi görmüyor musun? Bak bütün sinirini buraya ver. Tamam mı? Şimdi seni mahvedeceğim de tam oraya at. Bak böyle bak. Böyle gözünün üstünden tam oraya. Bir kez atacağına kendin inansana annem. Nasıl atıyorsun biliyor musun? Gidip gidip dibine yaklaşıyorsun. Bak. Ne yapıyorsun biliyor musun? Gidip gidip dibine yaklaşıyorsun. Böyle atıyorsun. Böyle.
<laughs>
Öyle olmaz. Bir kez sivri ucu saplanacağı için evet sivri ucunu dik tutmalısın.
Böyle. Bunu sivri bastım.
Evet. Sivri. İnan.
Mahvedeceğim.
Bir daha. Olmak üzereydi. Çok az kaldı. Bir daha.
Seni mahvedeceğim.
Ya gördün mü?
Ama sakın alma.
Tamam. Bunlar burada. Almıyoruz. Anlaştık mı?
Arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Eşyalarımı yerleştireceğiz.
Evet ya 3 gündür yerleştiremedik eşyaları. Hani valizin nerede yalnız?
O burada arkadaşlar. Hazır mısınız? Gelin buraya.
Niye?
Çünkü ben size bir sürpriz göstereyim.
Göster bakalım. Ama <laughs> artık onları yerleştirelim mi? Hadi.
Arkadaşlar önce kitaplarımı.
Vay bunlar yeni kitap herhalde.
Evet arkadaşlar bakın.
Bambi.
Evet arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Bu da mis koku. Oh, çok seviyorum. Koklayayım.
Gerçekten güzel kokuyor. Nasıl yapmışlar acaba?
Bir parfüm sıkıyor. Kedi kitabının kedilerle ilgili olduğunu çok seviyorum.
Hı hı.
Ve bu kitapları bugün senin için.
Wow. Ama onları okumadık.
Cemile.
Okuyalım mı bir ara?
Tamam. Hadi bugün okuyalım.